Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'teyiz. GTA 5'te LSPDFR içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gördüğünüz üzere böyle bir üniformamız var. Arkada BMC marka bir zırhlı aracımız var. Hemen çelik yeleğin arkasında yazıyor zaten. Bugün jandarma özel harekat olacağız. Şimdi 3 adet aracımız var. Tabi bu araçta toplamda 4 tane personel olacak. Fakat yolda giderken biz bu personel sayımızı arttıracağız. Oraya destek kuvvetler de gelecek. Bize bir ihbar geldi abi. Hemen kasabanın yakın bölgesinde, kırsalda, ormanın içerisinde bir terörist grubu var. Bir saldırgan bir grup var. Yolumuz zaten yakın. Oraya bir operasyon düzenleyeceğiz. Biliyorsunuz daha öncesinde de polis özel harekat bölümü gelmişti. Şimdi bunun jandarma versiyonuyla karşınızdayım. Umarım LSPDFR içeriklerimiz hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Eğer gidiyorsa aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle hemen silahımızı sırtımıza asalım. Ufaktan yola çıkalım abi. Dediğim gibi destek birimleri de alacağız. Daha sonra bölgeye doğru geçiş yapacağız. Bunun bir farklı versiyonu da çekmeyi düşünüyorum. Helikopterle gidelim diyorum bir dahaki sefere. Daha da güzel olabilir. Helikopteri alırız hocam. Havadan. Havadan direkt çıkartma yaparız diye düşündüm. Bu arada araç mükemmel. Görüyorsunuz arkada Türk bayrağı da var. Hocam birbirinize girmeden be. Dur bakayım. Çıkarlar mı? Şimdi onlar NPC olduğu için biraz birbirlerine girecekler ama artık umuyorum ki sırayı ayarlarlar. Heh, şöyle sakin sakin. Arka arkaya bak, 10 numara. Bak arkadakine bak. Arkadaki nasıl geliyor? Oğlum yavaş lan. Manyak herif. Hocam şöyle bölgeye doğru geçiş yapıyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor diyeceğim de bunlar bak çıldırtacak adamı ya. Manyaklar ne yapmaya çalışıyor? Tamam sen şurada dur. Sen de biraz geriden gel. Heh, şöyle hemen hızlıca geçelim bölgeye doğru. Dediğim gibi orada destek ekipleri de olacak. Destek ekipleri de gelecek. Konvoyumuz şöyle görüldüğü üzere 3 kişilik, 3 araçlık daha doğrusu, kişilik diyorum. Hocam yavaş gelin, manyak mısınız? Bak şuna bak, tampon yapıyor ya. Adam bak dibimize kadar giriyor. Yavaşla. Şş, alo, döneceğiz. Hocam dur, yol ver, yol ver. Askeri araç bak bak. Ya abi bu NPC'ler daha manyak gerçekten. Daha manyaklar. Şimdi bölgenin tam içerisine girmeden biraz uzağında mesela şu an bakalım. Ufak ufak yaklaşıyoruz. Şu kısımlarda destek ekipleriyle buluşacağız. Çok da zaten adamlara doğru yaklaşmayalım. Bak o oraya sıkıştı, gördün mü? İşte LSPDFR içeriğimizin de içine bunlar ediyor. Bu NPC'ler ediyor. Bunlar da adam gibi olsa böyle <laughs> çok güzel olacak. Dediğim gibi o bölgeden bize bir istihbarat geldi.
Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan. Orada bir grup nasıl diyeyim, illegal aktivite mevcut. Gidip göreceğiz hocam. Bak bu dibimize kadar giriyor. Diğeri arkada kaldı gene, görüyor musunuz? Diğer manyak yine arkada kaldı. Aa dur, üst yol. Hocam üst yol. Şöyle umarım buradan araçları devirmeden gideriz. Bence devirmeyiz diye düşünüyorum. Şöyle bir döndük mü akar gider. Hocam çıkın yoldan. Çıkın. Çık yoldan. Askeri aracın önünü mü kesiyorsunuz? Çıksanıza lan. Manyak herifler. Bak devrildi mesela bir tanesi. Bir tanesi devrilmiş. Toparla aracı. Toparla aracı. Ha gayret. İyice devrilecek şimdi. Heh, gel. Gel peşimizden artık adam gibi. Çık şu üst yola. Neyse hemen hızlıca bölgeye geçiş yapalım. Oradan ikinci ekibimizle buluşup baskına gideceğiz hocam. Evet, şimdi gördüğünüz üzere diğer ekiplerle de buluştuk. Toplamda 8 kişilik ekibimiz mevcut. Bölgeye baya yakınız. Zaten görüyorsunuz. Az bir mesafe gideceğiz. Araçları burada bıraktık. Kaç tane araç var bu arada? Toplam 5 tane aracımız var. Araçları burada bırakıp şu tepeye doğru gideceğiz. Umarım güzel bir çatışma olur. <laughs> Şuna bak. Gelin hocam. 8 kişiyiz. Az da değiliz bu arada. Elimizde sağlam silahlar var. Şuraya bir air desteği isteyelim mi? Şöyle bakayım bir. Hava desteği isteyebiliyorsam. Galiba isteyemiyorum. Herhangi bir kovalamacıda olmadığımız için. Şöyle bir bakalım. Dediğim an çatışma başlar. Aman hocam. Sakin. Sakin. Biri gitti. Biri gitti. Oğlum pusacak yer de yok. Lan senin kaskın nerede? Adamın kaskını uçurmuşlar. Soldan açılıyor, sağdan açılıyor, her yerden açılıyorlar. Dur şuraya cover alalım. Dur şuraya cover alalım. Bittiler mi? Hocam bittiler. Dur. Çok çok erken bittiler. Bilmiyorum daha var mı? Şimdi yukarıya doğru tırmanıyorum ufak ufak. Vallahi diğerleri de gelir herhalde. Peşimden diye düşünüyorum. Şöyle tırmanalım bakalım. Geliyorsunuz mu lan? Gelin buraya gelin. Aha. Birileri daha geliyor. Lan ayakta duramıyoruz. Düşürdük. Düşürdük, güzel. Lan ne oluyor? Aman hocam. Öldü mü? Tamam güzel. Aa ölmemiş.
Güzel. Hepsini düşürdük. 10 numara. Buraya şimdi ambulans falan isteyelim. Buraya backup isteyelim. Gerisi bizde. İki tane de böyle lokal backup isteyelim buraya. Jandarmalarımız da gelsin. Dur bakalım kim gelecek bilmiyorum da. Jandarma gelir herhalde. Aynen geliyorlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki LSPDFR videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.